Evet sevgili gençler merhaba. İmran Hoca YouTube kanalında tiyatro kampımızın ikinci günündeyiz ve bugün konu başlığımız tiyatro terimleri, modern tiyatro türleri, geleneksel Türk tiyatrosu, bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Bu bir soru çözüm kampı olduğu için uzun uzun ben konu anlatımı yapmadım. Fakat sorularda yeri geldikçe gerekli bilgilendirmeleri yapacağım. Hatta sorulara geçmeden önce modern tiyatro ile ilgili biraz konuşalım istiyorum. Nedir modern tiyatro? Şöyle diyebiliriz arkadaşlar, neleri bilmemiz gerekiyor? Sınavda bize ne soru getirir? Şimdi sahnelenmek için yazılmış eserlere biz tiyatro, oyun ya da piyes diyoruz. Bu eserlere dramatik metinler de denir. Dramatik metin, oyun, piyes, bunların hepsi aynı anlama geliyor. Şimdi tiyatronun tarihine bakacak olursak eski Yunan'da milattan önce ta 6. yüzyılda Tanrı Dionysos adına bağ bozumu şölenlerinde doğmuştur ve daha sonra bir sanat haline gelmiş. Yani kökeni çok eskiye dayanıyor ve eski Yunan'a kadar gidebiliriz tiyatro için diyeceğiz. Anlatmaya bağlı metinlerde olay örgüsü vardır diyoruz. Ama tiyatro bir göstermeye bağlı metin olduğu için dramatik örgü vardır diyeceğiz. Demek ki bir hikayede, romanda olay örgüsünden bahsederiz. Oysa tiyatroda dramatik örgü vardır deriz. Ve Türk Edebiyatı'nda tiyatro iki kolda gelişti diyoruz. Modern tiyatro ve geleneksel Türk tiyatrosu. Geleneksel Türk tiyatrosunda soru çözdük, Karagöz'dür, Hacivat'tır, efendim köy seyirlik oyunudur, orta oyunudur, meddahlıktır. Bunlarla ilgili bir genel bilgimiz oluştu. Modern tiyatroda da arkadaşlar eski Yunan'da doğdu, modern tiyatronun kökeni eski Yunan'dır dedim ya. İlk doğan türün adı tragedya, yani trajedidir diyebiliriz. Nedir trajedi, ne anlatır? Şimdi trajediler konusunu efsanelerden, mitolojiden veya tarihsel olaylardan alan, acıklı bir şekilde sonuçlanan tiyatrolardır. Yani hayatın trajik yönünü, acıklı yönünü anlatan tiyatroya biz trajedi deriz diyeceğiz. Şimdi trajedilerde kişi kadrosu tanrılar, tanrıçalar, olağanüstü varlıklar, soylu kişiler, üst tabakadan insanlardır diyoruz. Ve bu trajedi türünde ahlak ve erdeme çok önem veriliyor. Seçkin bir üslubun kullanılmasına özen gösteriliyor. Öldürme gibi, yaralama gibi kaba ve çirkin olaylar sahnede gösterilmiyor.
Ve klasizm akımının içinde şekillenmiştir. Bu bilgi soru getirebilir. Bu akımın özelliklerini taşır trajedi. 5 perdeden oluşuyor ve perde arası yok, ara verilmeden oynanıp devam ediliyor. Diyalog ve koro bölümleri var trajedide. Dramatik bölümler diyaloglardan, lirik bölümler ise korolardan oluşuyor diyebiliriz. Nesirle oluşturulanlar da olsa da genellikle trajediler nazımla yazılmıştır. Üç birlik kuralına sıkı sıkıya bağlı bir tiyatrodur. Nedir üç birlik kuralı? Zamanda birlik, mekanda yani yerde birlik ve olayda birlik. Şimdi zamanda birlik şu demek, olaylar en çok bir gün içinde olup bitmek zorunda. Yerde birlik, yani mekanda birlik tek bir yerde ve olayda birlik ise tek bir olay çevresinde olmak zorunda. Üç birlik kuralı trajedide önemli. Şimdi trajedinin ünlü yazarları kimler? İşte eski Yunan'da doğdu dedik ya, eski Yunan'da Ayklos önemli, Sofokles önemli, Euripides önemli. Fransız edebiyatında da Corneille ve Racine trajedinin önemli ustaları. Peki Türk edebiyatında hocam derseniz Abdülhak Hamit Tarhan'dır önemli trajedi ustamız diyeceğiz. Evet, şimdi hayatın acıklı yönleri, trajedi dedik. Tabii hayat sadece acıklı yönlerden ibaret değil. Hayatın gülünç tarafları, komik tarafları da var. İşte deriz ki komedya, komedi içinde insanların, olayların ve durumların gülünç yanlarını ele alıp işleyen tiyatrodur deriz. Konular günlük hayattan seçilir. Efendim halktan kişilere yer verilir. Bakın trajedide soylular vardı. Konular tarihten, mitolojiden de artık komedide bir halka dönüş var. Üslup yüceliği aranmaz, her türlü söze yer verilir. Oysa trajedide kesinlikle kaba, çirkin, kanlı, kavgalı, dövüşlü hiçbir şey trajedide yer alamazdı. Öldürme, yaralama gibi kaba ve çirkin olaylar sahnede gösterilebilir. Komedinin böyle esnek bir tarafı var. Gene 5 perdeden oluşuyor. Perde arası aynen trajedideki gibi perde arası verilmiyor. Yani ara verilmeden oynanıyor. Diyalog ve koro bölümleri var gene. Genellikle nazımla ancak nesirle yazılanlar da var. Üç birlik kuralına ama trajedideki gibi burada da çok bağlı kalınılıyor ve komedinin ünlü ustaları kimler hocam derseniz mesela eski Yunan'da Aristofanes ismi önemli. Fransız edebiyatında Molière ismi sorulursa Molière sorulur. Rus edebiyatında Gogol ismi. Türk edebiyatında kimler var? Tanzimat döneminin ünlü ismi Şinasi Bey ve bizim ilk tiyatro eserimizi yazmış Şinasi Bey. Eserin adı Şair Evlenmesi, bir töre komedisidir diyeceğiz. Veya gene Türk edebiyatında işte Haldun Taner'i sayabiliriz. Efendim işte aklıma gelen ismi Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım önemlidir. Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı önemlidir. Gene Türk Edebiyatı'nda Turgut Özakman, Ah Şu Gençler gene komedi türünde önemlidir diyeceğiz. Arkadaşlar komedilerde bilmemiz gereken bir de konularına göre bir takım isimler alıyor. Mesela karakter komedisi, töre komedisi, entrika komedisi gibi. Karakter komedisi insan karakterinin gülünç yönlerini ele alır diyeceğiz. Töre komedisi toplumun gülünç yönlerini ele alan komedidir diyeceğiz. Komik töreleri. Entrika komedisi de entrika nedir? İşte merak oluşturan şeylerdir, entrik durumlardır. Merak ve güldürü amacı taşıyan komedilere de entrika komedisi diyebiliriz. Hazır trajedi ve komediden bahsetmişken artık modern tiyatronun 3. bölümü diye adlandırdığımız drama da şöyle bir değineyim istiyorum. Dedik ki trajedi acıklı olaylar, komedi komik olaylar. Hayat ne sadece trajik ne de sadece komik olaylardan oluşuyor. Her ikisi de yaşamın içinde var. İşte tiyatroda bu gerçeğe uyanmış ve dram diye bir tür doğmuş. Hem acıklı olayları hem de komik olayları içinde barındırır dram diyeceğiz. Evet, hem işte acıklı, gülünç, bütün gerçekleri yansıtan tiyatro türü diyebiliriz. Dramda üç birlik kuralı artık kalmıyor. Trajedi ve komedide olduğu gibi burada üç birlik kuralı yok. Sonra olaylar tarihten veya günlük yaşamdan alınabilir. Efendim kişiler toplumun her kesiminden alınabilir. Vurma, yaralama, öldürme gibi çirkin, kaba olaylar sahnede gösterilebilir. Nazım, nesir bir arada kullanılabilir ve dram yazarları kimler derseniz mesela İngiliz edebiyatında aslında dünya tiyatrosunun en önemli ismidir. William Shakespeare önemlidir diyoruz. Veya Fransız edebiyatında Victor Hugo, Diderot bunlar önemli tiyatro ustaları, dram ustaları. Peki Türk edebiyatında Namık Kemal ilk aklımıza gelen isim olmalı. Abdülhamit Tarhan yine dram türünde eserleri var. Haldun Taner'i sayabiliriz. Turan Oflazoğlu'nu sayabiliriz. Daha pek çok tabii ki dram sanatçısı, ustası vardır diyeceğiz. Evet, modern tiyatro genel manada bu üç başlıkta toplanıyor dedik. Hadi şimdi sorularımızı çözelim ve soru çözerken de ben gene bilmeniz gereken konulara değineceğim. Birinci sorumuzda demiş ki aşağıdaki terimlerin hangisinin tanımı yukarıda verilmemiştir? Monolog, fars, feri, kabare ve tuluat demiş. Arkadaşlar şimdi monolog ne demek? Diyalog neydi? Karşılıklı konuşmaydı. Monolog ise o zaman oyuncunun kendi kendine konuşmasıdır diyebiliriz. Şöyle ben kalemimi alayım. Evet. Monolog, oyuncunun kendi kendine. Çünkü mono tek demek. Kimyadan biliyorsunuzdur hani mono D3, mono tek demek. O zaman kişi kendi kendine konuşuyor.
Evet, fars nedir? Şimdi fars komedinin işte düşünceden çok göze ve duyulara yönelen sanat yönü az kaba bir türü. Kaba komedidir deriz farsa kısaca. Kaba komedi. Feri ise masalların tiyatro sahnesinde dramatize edilmesidir. Masallarda cinler, periler falan vardır ya, ferilerde de bunlar vardır işte. Kabare nedir? Daha çok güncel konuları <clears throat> iğneleyici, taşlayıcı biçimde ele alan skeçlerin oynandığı, işte monologların, şarkıların, şiirlerin söylendiği bir tiyatro türü diyebiliriz. Küçük bir tiyatro, evet, böyle tarif edebiliriz. Tuluat ne? Geçen videomda söylemiştim. Doğaçlama oynanan oyun, geleneksel Türk tiyatrosu içinde tuluat tiyatrosu diyebiliriz. Çünkü neydi? Geleneksel Türk tiyatrosunda metin yoktu. Şimdi hadi cümlelerimize dönelim. 1. Yazılı metne dayanmayan, önceden hazırlanmadan sahnede akla geliveren sözlerle oynanan tiyatro oyunu o zaman nedir diyeceğiz? Evet, tuluattır değil mi? Birincisi tuluat dedik. Peki. Masalların tiyatro sahnesinde dramatize edilmesinden doğan cin ve peri gibi karakterlerin de bulunduğu tiyatro türü feridir demiştik. Tamam. Genelde güncel konuları taşlayıcı bir biçimde ele alan, skeçlerin oynandığı, şarkıların ve şiirlerin söylendiği tiyatro türü ne demiştik buna da? Kabare demiştik tabii ki. O zaman şöyle kabare diyelim. Olayların örgüsü daha çok halk zevkini okşayan basit, hareketli, alay etmeye dayanan kaba komedi, fars kaba komedidir demiştik. O zaman diyoruz ki burada neyin karşılığı yok? Monolog karşılığı yoktur dedik. Evet, doğru cevapmış. Hemen şöyle hareketlendirelim. Heh. İkinci sorumuz, bakalım bizden ne isteyecek? Orta oyunundan alınan yukarıdaki metinde birinci kişi ve ikinci kişi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Onların işte orta oyunu diyor. Bir kere kimler olacak? Kavuklu ile Pişekar olacak. Sonra hatırlayalım. KK demiştim. Yani Karagöz Kavuklu ile benzerlik gösterir demiştim. Karagöz, Kavuklu. Peki Karagöz nasıldı? Halktan cahil bir tipti. Kavuklu da o zaman daha cahil bir tip. Kime göre? Pişekar'a göre. Karagöz kime göre daha cahil? Tabii ki Hacivat'a göre. Şimdi ne işle meşgulsün? Yani ne iş görüyorum? Öyle ya. Hiç tabii okumam yok, yazmam yok. Başka bir marifetim de yok. Eyvah desene, evde de rahatın yok. Aman felaket üstüne felaket. O da doğru.
Hatta bizim hatunla kavga ettim de çıktım sana geldim. Belki bir iş bulur da geçimi düzeltirim dedim. O zaman hangi seçenek size mantıklı geldi arkadaşlar? Tabii ki de hocam D seçeneği. Niye? Pişekar ve Kavuklu. Önce Pişekar konuşuyor, daha sonra Kavuklu konuşuyor dedik. Bakalım, evet. Neydi? Kavuklu daha cahil olan tipti. Hemen şöyle üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi göstermeye bağlı edebi metinlerden biri değildir? Göstermeye bağlı ne demekti? Tiyatro demekti. Meddah, orta oyunu, dram, karagöz, manzum hikaye. Adı üstünde hikaye. O zaman ne diyeceğiz? Tabii ki de E seçeneği bir tiyatro türü değildir diyeceğiz. Geldik dördüncü sorumuza. Orta oyunu ile ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisi yanlıştır? Çevresi izleyicilerle çevrili bir alanda oynanır. Doğru. Önceden hazırlanmış bir metne bağlı kalınmadan doğaçlama oynanır. Bütün geleneksel Türk tiyatrosunun özelliğiydi. Bu doğru. Muhavere karşılıklı konuşmaların olduğu söyleşme bölümüdür. Doğru. Yeni Dünya adı verilen paravan evi, masada dükkanı temsil eder. Doğru. Pişekar tahsil görmemiş halk adamını temsil eden bir tiptir. Yanlış. Tahsil görmeyen kimdi? Kavuklu idi. Karagöz ve Kavuklu KK bu ikisi tahsilsizdi. Unutmayın. O zaman cevabımız E seçeneğidir dedik. Evet, bakalım 5 bizden ne isteyecek? Yukarıda numaralanmış terimlerin hangisi karşısındakiyle ilişkilendirilemez demiş. Aktör erkek tiyatro oyuncusu. Doğrudur arkadaşlar. Erkek tiyatro oyuncusuna aktör denilir. Kavuklu orta oyunu. Evet, orta oyununun kahramanlarından biri. Ayklos trajedi, evet doğrudur. Şair evlenmesi töre komedisi, Şinasi'nin şair evlenmesi bir töre komedisidir demiştim. Doğru. Dram Molière diyor. Hayır, biz Molière'i nerede andık? Hatırlarsanız Molière'i komedide andık. O zaman diyoruz ki E seçeneği yanlış eşleşmedir. Altıncı soru, aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. A. Tiyatro sahnesinde kullanılan küçük eşyaya aksesuar denilir. Doğrudur. B. Karagöz oyununda zengin, miras yedi, çıt kırıldım, İstanbul ağzıyla konuşan tip Himmet'tir. Hayır arkadaşlar, geçen videomdan hatırlayacaksınız. Böyle zengin, miras yedi tipe biz ne demiştik? Çelebi demiştik. Çelebi.
Peki Himmet diye bir tip var mı Karagöz'de? Var. Onun özelliği ne derseniz sırtında baltası kaba saba bir tiptir Himmet diyoruz. Demek ki Himmet kaba bir tip ama çıt kırıldım, zengin miras yedi, Çelebi'dir diyeceğiz. Cevabımız B seçeneği. C. Tuzsuz Deli Bekir gölge oyununda kaba ve argo konuşmalarıyla, naralarıyla tanınan zorba bir tiptir. Doğru. Geçen videodan hatırlayacaksınız. D. Balama, Frenk, Acem, Laz orta oyununun oyuncu tiplerindendir. Evet, bunlar üstünde de konuşmuştuk. Balama seçeneklerde vardı. E. Meddah tek kişilik gösteri olan geleneksel Türk tiyatrosu türüdür. Evet, bugün yerini stand-up'a bıraktı demiştik. O nedenle cevabımız B seçeneğidir dedik. Şimdi şöyle bir büyütelim ekranımızı. Tamamdır. Yedinci soru, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Acıklı üzüntülü olayları bazen güldürücü yönlerini de katarak konu alan tiyatro türüne, şimdi acıklı ve komik olaylar yan yanaysa artık çok netiz bu konuda, dramdır diyeceğiz. Güzel. Sekizinci sorumuz. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilebilir demiş. Orta oyununda en önemli tipler Kavuklu ile Pişekar'dır diyor. Tamam. Pişekar'ın gölge oyunundaki karşılığı, şimdi KK'yi hatırla. O zaman Pişekar'ın karşılığı ne olacak? Hacivat. Kavuklu Pişekar'ın karşılığı Hacivat. O zaman şimdi Hacivat'la başlayan seçeneklere bir bakalım. C'de başlamış. Başka var mı? D'de başlamış. Sonra Karagöz ise Kavuklu'nun gölge oyunundaki karşılığıdır diyebilir miyiz? Evet, Kavuklu, KK, Karagöz. O zaman Hacivat, Karagöz doğrudur. Devam ediyoruz. Bir orta oyununun bölümleri ise mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiştir. Doğru mu arkadaşlar? Evet, o zaman bizim cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu soru, bu metinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Kavuklu ile Pişekar, orta oyunundan alınmış bir bölüm. Göstermeye bağlı edebi metinlerdir. Evet, bütün tiyatrolara biz göstermeye bağlı deriz. Metin muhavere bölümünden alınmıştır diyor. Şimdi muhavere söyleşme bölümüydü. Hatırlarsanız. Evet. Ses gelen tarafa dönerek senin çenen amma açık kalmış, siz çilingir misiniz? Hayır efendim, bendeniz bu mahallenin muhtarıyım. Bir müşkülünüz mü var? Bizim yok ama burada bir düşkün var. Ne düşkünü? Senin gibi tımarhane düşkünü demiş. Şimdi burada Muhabere, söyleşme bölümü demiştim. Karşılıklı konuşuyorlar, diyalog bölümü doğrudur. Geleneksel Türk tiyatrosunun orta oyunu türüne aittir. Zaten kahramanlar ele verdi, doğru. Diyalog cümleleri tamam, diyalog, karşılıklı konuşma var dedik. Pişekar tahsil görmemiş halk adamını temsil eder. Hayır, Kavuklu tahsil görmemişti demiştik. O zaman cevabımız E seçeneğidir diyeceğiz. Evet, 10. sorumuz yukarıdaki metinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hacivat ile Karagöz'ün diyaloğu var. Geleneksel A seçeneğinde geleneksel Türk tiyatrosu türlerindendir. Evet, Karagöz ve Hacivat söz konusuysa geleneksel Türk tiyatrosu doğru. Gölge oyununun mukaddime bölümünden alınmıştır diyor. Şimdi mukaddime neydi? Giriş bölümüydü. Efendim işte bir semaiyle Hacivat girerdi demiştik. Bir okuyalım bakalım giriş bölümüne benziyor mu? Aman Karagöz'üm nedir bu işler? Kafanı kırsın geyiklerle keşişler, tokat atar. Bana ne vurursun elin kırılsın. Ekler kenetler gene vururum tokat. Hoş olsun külhani yıktın perdeyi eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen ve gidiyor. Veda ederken söylüyordu hatırlarsanız son bölümde söylüyordu. O zaman mukaddimeden değil son bitiş bölümünden alınmış bu bölüm diyoruz. Çünkü devamında da bak gene her ne kadar sürçülisan ettikse affola, inşallah yarın akşam Kanlı Nigar oyununda yakan elime geçerse vay haline vay dedi. Hani bu bir fragman niteliği de taşır demiştik. Bir sonraki oyunu ilan eder demiştik. O zaman diyeceğiz ki mukaddime değil son bölümdür diyeceğiz. Peki. 11. sorumuz yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri trajedinin özelliklerinden değildir diyor. Trajedi modern tiyatronun bir türüydü. Eski Yunan'da doğmuştu. Efendim konularını tarihten ve mitolojiden alır, kesinlikle doğru. Kahramanları soylular ve doğaüstü varlıklar, tanrılar, tanrıçalar demiştik, doğru. Acıklı bir son ile biter. Trajik zaten hayatın acıklı yönüydü. Üç birlik kuralına uyulmaz. Hayır, üç birlik kuralı ilk trajedide doğdu. Böyle bir şey diyemeyiz. Üslupta soyluluk aranmaz. Aksine bu kadar tanrılar, tanrıçalar, soylular varken üslup soyludur. Kaba sözlere asla yer verilemez. Sadece sezdirilebilir belki. Sahnede kaba çirkin hiçbir şey gösterilemez demiştik. O zaman 4 ile 5 trajediyi ilgilendirir durumlar değil. Cevabımız E seçeneği. Ve 12. sorumuz bakalım bizden ne isteyecek? Yukarıda numaralanmış terimlerin hangisi karşısındakiyle ilişkilendirilemez demiş.
Hemen bakıyoruz. Orta oyunu Kavuklu. Tamam, orta oyununun kahramanı. Gölge oyunu Hacivat. Hacivat'la Karagöz zaten gölge oyunu kahramanları. Meddah tek kişilik gösteri. Çok doğru. Fasıl bitiş ve muhavere karşılıklı konuşma bölümü. Şimdi fasıl bitiş demiş fakat fasıl bitiş bölümü değil oyun bölümü. O zaman diyoruz ki bizim cevabımız fasıl bitiş değildir, son değildir, yanlıştır dedik ve bugünkü testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.